A E n eksi bir, E B ise n kare eksi iki n artı bir olacaktır. G N gölün alanı olduğundan dolayı çeyrek dairenin alanını hesaplayalım. Yarıçapımız n eksi birin karesi geldiğinden dolayı n eksi birin karesinin karesi dördüncü kuvveti olacak. Çarpı pi çeyrek daire olduğu için bölü dört diyeceğiz. A N'in ne olduğunu söylemek için ise dikdörtgenin alanını hesaplamamız lazım. A D n eksi birin parantez karesi olacak. A B de n kare eksi n şeklinde verilmiş. O zaman n eksi birin karesi çarpı n kare eksi n diyeceğiz. Bunların oranını n bire giderken limitleyeceğiz. Limit n bire giderken bu ifadeleri oranladığım zaman n eksi birin karesi pi aşağı tarafta dört, yine n kare eksi n'i de n parantezine alıp n eksi bir diye yazalım. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman n yerine bir koyarsak limitin değerini hesaplamış oluruz. O da sıfır gelecektir.
Tanjant tek fonksiyon olduğundan dolayı içerisindeki eksiği başa atacaktır. İçerideki eksiği başa attığı zaman aşağı tarafta bir artı tanjant alfa görüntüsü oluşur. Limiti tekrar düzenleyelim. Limit alfa üç pi bölü dörde giderken kosinüs alfa artı sinüs alfa bölü aşağı tarafta da bir artı tanjant alfa var. Tanjantı sin alfa bölü kos alfa şeklinde yazıyorum. Payda da payda eşitlemesi yapılıp birinci kesir aynen yazılıp ikinci kesir ters çevirip çarpıldığı zaman ifade sin alfa artı kos alfa çarpı kos alfaya dönüşecek. Bunlar sadeleşecek. Alfa gördüğümüz yere üç pi bölü dört yani yüz otuz beş yazarsak limitin sonucu kosinüs yüz otuz beş olacaktır. Bu da eksi kosinüs kırk beş demek. Bunun cevabı da eksi kök iki bölü iki olduğundan dolayı cevabımız eksi kök iki bölü iki gelir. Fx artı a'yı oluşturalım. X gördüğümüz yere x artı a yazarsak f fonksiyonunda fx artı a bir olacaktır. A'yı diğer tarafa attım. X iki eksi a'dan küçük eşitken x iki eksi a'dan büyükken fx artı a dört olacaktır. Hx fonksiyonu fx artı a artı b çarpı gx'ten oluşuyor. Her x gerçel sayısı için sürekli ve gx'in kritik noktası da dört olduğundan dolayı fx artı a fonksiyonun kritik noktasının da dört olmasını bekliyorum. A yerine eksi iki yazarak Bu fonksiyonun kritik noktasını da dört yapmış oluyoruz. Şimdi h fonksiyonu tüm gerçel sayılarda sürekli ise x eşittir dörtte de sürekli olmalı. Ondan dolayı x eşittir dörtte bir limit bakalım. Limit x dörde sağdan yaklaşırken hx'in sonucu ne olacaktır? Hx fx artı a artı b çarpı gx'ten oluştuğu için dörde sağdan yaklaşırken f x eksi ikiye baktığımız zaman dört olduğunu görüyoruz. dört artı b çarpı, şimdi g'ye gidiyorum. dörde sağdan yaklaşırken gx'in de eksi bir olduğunu görüyorum. Limit değerimiz dört eksi b geliyor. Peki limit x dörde soldan yaklaşırken hx'e bakalım. dörde soldan yaklaşırken f x eksi ikimiz bir gelecek. bir yazalım. Gx'e baktığımız zaman dörde soldan yaklaşırken sıfır gelecek. B çarpı sıfır. dörde soldan yaklaşırken hx'in limiti bir. Sağdan yaklaşırken dört eksi b ise bu limit değerleri birbirine eşit olmak zorundadır. Çünkü her gerçel sayıda hx sürekliymiş. dört eksi b'nin bire eşit olduğunu söyleyip b'yi de buradan üç olarak bulduk. A'nın eksi iki olduğunu yukarıda bulmuştuk. B'de üç geldi. Bunların toplamları soruluyor. Cevabımız bir olacaktır. Dördüncü soruda fx fonksiyonunda bir sadeleştirme yapalım. Burada x parantezini aldığımız zaman x kare eksi beş x artı altı bölü aşağı tarafta da çarpanlarını ayırarak yazdığımız zaman x eksi iki x eksi bir gelecektir. Yine buradaki ikinci derece ifadeyi çarpanlarına ayırdığımız zaman x çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç gelecek. Aşağı tarafta da x eksi iki çarpı x eksi bir olduğundan dolayı bunlar sadeleşecek. X çarpı x eksi üç bölü x eksi iki olarak en sade halini bulacağız f fonksiyonunu. Şimdi bize A n kümesi e, x n'e giderken fx'in limiti şeklinde tanımlanmış. Limitin var olabilmesi için de gerçel bir sayı olması gerektiğini biliyorduk. L gerçel sayı diyor. Aşağıdakilerden hangisi boş kümedir diye sormuş sorumuzda. Şimdi n kaça giderken e, bunun limiti yoktur demek istiyor aslında. F fonksiyonunun en sade haline baktığımız zaman payda x eksi bir olduğundan dolayı n e, bir olduğunda x bire giderken bu ifadenin limiti bir gerçel sayıya eşit olmayacağından dolayı cevabımız A bir olacaktır.
A noktasında fx tanımlı fakat limiti yok dediği için A noktasının eksi bir olduğunu görebiliyoruz. Tanımlı fakat limiti yok bu noktada. X B'ye giderken fx'in limitinin sıfır olduğu yer şu nokta olacaktır. O noktayı da buradaki eğimden çok rahat görebiliriz. Burası bir birim, aşağısı da bir birim olduğu için alfa kırk beş olarak söylenebilir. Yine aynı şekilde burası bir birim, e aşağısı da o zaman bir birim olacak alfanın kırk beş olmasından dolayı. Eksi ikiden bir birim sola gittim. Eksi üç olduğunu gördüm. Demek ki x eksi üçe giderken fx'in limiti sıfırdır durumunu gördüğümüzden b eksi üç olacak. X eşittir c noktasında limit var ama sürekli değil. Ona uyan nokta da x eşittir eksi iki noktasıdır. C'nin buradan eksi iki olması lazım. Burada göründüğü gibi limit var fakat sürekli değildir. Bunların toplamları isteniyor. Topladığımız zaman cevabımız eksi altı gelecektir. İfadeyi düzenleyelim. Limit x bire sağdan yaklaşırken bir eksi x kareyi bir eksi x çarpı bir artı x olarak yazıp aşağı tarafta da mutlak değer içerisinde bir eksi mutlak x yazacağız. Bir ifade karekökten çıkarken mutlak değer içerisinde çıkar. bire sağdan yaklaşırken içerisi pozitif olduğu için göründüğü gibi çıkacak. Hemen tekrar düzenleyelim. bir eksi x çarpı bir artı x bölü aşağıda mutlak değer içerisinde bir eksi x var. Şimdi x'ler bire sağdan yaklaştığı zaman mutlak değerin içerisi negatif olacaktır. O zaman aşağı taraf başına eksi alarak çıkacak. bir eksi x çarpı bir artı x bölü başına eksi alarak çıktı. bir eksi x oldu. Bunları sadeleştiriyorum. X gördüğüm yere bir yazdığım zaman ise cevabımız eksi iki olarak bulunuyor. F mutlak x'in grafiğini çizmek için sol taraftaki parçanın y eksenine göre simetriye alınır ve sağ taraftaki kısım silinir. Bu y eşittir f mutlak x fonksiyonudur. Buna göre değerlendirme yapalım. X eksi bir bölü ikiye giderken gx'in limiti bir midir? Şimdi burası eksi bir, burası bir olduğu için eksi bir bölü iki burada. Buradaki limit değeri fonksiyonun değerine eşit olacağından dolayı, sürekli bir görüntü verdiğinden dolayı grafik negatif bir sonuç alacaktır. Onun için bir olma imkanı yok. Eksi bir ile sıfır arasındaki işte değerler için x a'ya giderken gx'in limiti negatiftir deniliyor. Evet, doğru. Buradaki değerler için bu fonksiyonun değeri bakın hep negatif değerler alacağından dolayı Doğru olacaktır ikinci öncülümüz. Üçüncü öncülde x eşittir sıfır için g'nin limiti yoktur deniliyor. Hayır, x eşittir sıfır için g'nin limiti vardır ve sıfırdır. Onun için cevabımız yalnız iki olacaktır. Px polinomunun x eksi iki ve x artı iki ile tam bölünebilmesi, x eksi iki ve x artı ikinin px'in bir çarpanı olmasıyla mümkündür. X eksi iki çarpı x artı iki px'in içerisinde mevcut. Dördüncü dereceden olduğundan dolayı px, bunun yanında bir ikinci derece daha çarpan var. Ax kare bx artı c olmak üzere. Şimdi limite baktığımız zaman limit x sıfıra giderken bu ifadenin bir limitinin var olduğunu ve dokuza eşit olduğu söyleniyor. X yerine sıfır yazdığımız zaman payda sıfır olduğundan dolayı sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmeli ki kaldırılabilsin, limit hesaplanabilsin. Onun için px'in içerisinde de bir x kare çarpanı olmalı. Bu demek ki px polinomu x kareye tam olarak bölünebilmeli. Px'i yeniden düzenlediğimiz zaman x kare eksi dört çarpı ax kare bx artı c'yi görüyoruz. Bu polinomun x kareye bölünebilmesi için b'nin ve c'nin sıfır gelmesi gerekmekte ve daha sonra x kareye tam olarak bölünebildiğini görebileceğiz. Bundan dolayı px polinomumuz x kare eksi dört çarpı ax kare şeklinde gözükür. Limiti hesaplayalım. Limit x sıfıra giderken bir eksi x kare eksi dört çarpı ax kare bölü x kare eşittir dokuz olacakmış. X kareleri şöyle sadeleştirdik. X gördüğümüz yere burada sıfır yazdığımız zaman bir artı dört a eşittir dokuz. A'nın da buradan iki geldiğini göreceğiz. Px'in katsayılar toplamı nedir diye soruluyor. Yani P bir nedir diye soruluyor. Hemen P bire bakalım. P fonksiyonu ya da polinomu şu olduğundan dolayı burada x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Eksi üç çarpı a'yı iki bulmuştuk. X yerine gene bir yazdığımızda cevabın eksi altı olarak geldiğini görürüz. Burada bir ekleme daha yapmak istiyorum. E, türev bilen gençler için eğer Px polinomu x kareye bölünüyorsa x'e de bölünebilir. O zaman P sıfırın sıfır olduğu söylenecektir. X kareden dolayı P'nin türevinde sıfırda sıfır olacak. Şimdi bu sonuçlarla B ve C'nin sıfır geldiğini görüp oradan tekrar çözüme gidebileceğiz.